Korona e, virüsü sebebiyle evde olduğumuz şu günlerde e, bizi eğlendirecek, oyalayacak e, kağıt katlama, yani dışarıdan dışarıya çıkıp da herhangi bir malzeme almadan evde eğlenebileceğimiz bir şeyler yapacağım size. Bunlar şu şekilde arkadaşlar ayraçlar olacak. Önce ben şu Pikachu'yu yapmakla işe başlayacağım. Bunun için arkadaşlar şu şekilde e, bir kağıdım var. Siz defterden de bir sayfa kopartabilirsiniz. Bunu şu kısmı şöyle on santim olacak şekilde uzunlamasına kesiyorum. Şöyle. Şöyle kesiyorum arkadaşlar. on santim. Ve bunu şöyle çapraz olarak da birbirinin üstüne gelecek şekilde katladığım zaman arkadaşlar şu şekilde bu e, on santime on santim bir kare oluyor. Şuradan kesiyorum. Bunu kaldıralım. Şimdi şu Pikachu'muzu yapacağız. Şimdi bakın bunun şöyle şu kısmı on santim, burası on santim. Dolayısıyla on santime on santim arkadaşlar bir e, kağıt kestim ve bu kağıdı şöyle üçgen olarak katladım. Bakın bunu böyle katladık ya. Bir de burayı ben katlıyorum. Tam ortalıklı olsun istiyorum. Burayı da katlıyorum şöyle. İki tarafı da katladım. Şimdi açtım. Şu şekilde tuttum ve şimdi bakın dikkat edin. Şuradan şu kısmın katın bir tanesini aldım ve tam bu kırdığım şu orta kısım var ya arkadaşlar, şu kısım şuraya getiriyorum. Ucu getirdim ve katladım. Şöyle. Sonra bakın dikkat edin. Şimdi şurası tam bir orta kısmımız. Şimdi şu parçayı alıyorum. Şu ucu, şu ucu şuraya gelecek şekilde tekrar katlıyorum. Bakın. Döndürüyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Şu ucu, bakın arkadaşlar, şu ucu şuraya getiriyorum. Şöyle.
Önden böyle gözüküyor, arkadan böyle gözüküyor. Şimdi şu şekilde şu arayı açıyorum. Şunun, şunun bir tanesini bu araya girdiriyorum. Şuraya. Kalemden yardım alalım. Veya bir şiş gibi bir şeyden. Bunu girdirdim. Tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? Bunu bu sefer bunun arasına şuraya girdiriyorum. Şöyle tutuyorum ve bunu da buraya girdiriyorum. Yine kalemden yardım alalım. Şöyle ve bunu da yine kırıyoruz. Şimdi bakın. Kulaklar hariç oldu. Gördünüz mü? Şöyle defterimizin şu kısmına şöyle girecek bu. Şimdi bunu biz süsleyelim. Pikachu haline getirelim. Bunu Pikachu haline getirmek için arkadaşlar, eğer hazır gözleriniz varsa elinizde gözlerinizi yapıştırır yaparsınız. Gözünüz yoksa e, kendi e, çizgilerimize bir göz oluştururuz. Şu tepeden itibaren bir buçuk santimlik bir mesafeden şuradan şöyle göz yapıyorum. Buradan bir tane daha göz yapıyorum. Tamam. Gözümüzü birazcık daha şöyle büyütelim. Tam orantılı olsun. Şuraya bir burun yapacağız. Pikachu'muz gülsün. Şu kısımlara da yanaklarını oturtalım. Şöyle. Bunun için arkadaşlar evinizde boya kaleminiz varsa onları kullanabilirsiniz. Ben de şu şekilde, bu siyah, evet. Şimdi boyuyorum gözü. Şu kısımda gözünde ışık olsun. Şöyle. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Evet. Şimdi burnunu yapalım.
Şöyle. Ve dudaklarını yapalım. Çizgim biraz güzel olmadı ama evet. Yanaklarını yapalım. Bakın boyadım Pikachu'mun suratını. Şimdi bunun kulaklarını yapmamız lazım. Kulaklar için de arkadaşlar şöyle yapacağım ben. Aşağı yukarı iki santimden, yani daha doğrusu dört santim eninde kağıt keseceğim. Boyu yine on santim olsun. Şöyle. dört santim arkadaşlar bu kağıt. Evet. Bakın. Bunu ikiye katlıyorum. Ve normal kalemle kulak yapıyorum. Bakın. Şu alt kısmını keselim şöyle. Bakın. Kulak yaptık. Kulaklarının arkadaşlar şu kenarlarını şöyle, biliyorsunuz Pikachu'nun bir tarafında siyahlıklar var. Şöyle boyayacağız. Evet. Şunu da şuraya koyalım şu şekilde. Şöyle.
Size ben birkaç tane e, ayraç yapacağım arkadaşlar. Hem arkadaşlarınıza hediye edersiniz, kendiniz kullanırsınız. İşte size güzel bir eğlence. Şimdi şöyle yapıştıracağız. Bunu böyle yapıştıracağız. Bunun boyunu birazcık daha kısaltalım bence. Daraltalım daha doğrusu. Biraz geniş oldu. iki santim değil de bir buçuk santim olarak keselim istersen. bir buçuk santimden üç santim olarak kesersek bence daha iyi olur. Pikachu'nun kulakları. Bakın. Tutkalla bunu buraya yapıştıracağım. Şöyle. Şöyle yapıştırdım. Bunu da tutkallayayım. Bunu da bu tarafa yapıştırıyoruz. Evet. Pikachu ayracım burada sona erdi. Bakın şöyle yapacağız. Evet. Şöyle de olur. Pikachu e, ayracım burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, e, kanalıma abone olmayı e, unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.